Herkese merhabalar. Bugün Dyson V on iki süpürgesinin, e, toz haznesini temizlemeyi göstermek istedim. Kırmızı bir tutma yeri var. Oradan aşağıya iterek kapağımızın ağzını açıyoruz ve büyük tozların çıkmasını sağlıyoruz.
Sen benim tokamı mı çektin?
Altta küçük bir kırmızı pim var. Oraya bastırarak hazneyi tamamen çıkarabiliyoruz ve buralara biriken tozları, e, dökmek için minik minik darbeler şeklinde, hiçbir şey olmuyor, merak etmeyin.
Bu aralara çok doluyor toz. Şu şekilde tozları döküyoruz.
E, tozların iyice dökülmesini sağlıyoruz ki, e, bu, e, yukarıda bir filtresi var. Kirlenince alarm veriyor, e, yıkanması için. O filtrenin daha uzun kirlenmesini sağlıyor. Yani kirlenmemesini sağlıyor. Tozları iyice, e, dökersek. Hazneyi tekrar yerine yerleştiriyoruz. Biraz daha tozların dökülmesi için
Şimdi ne kadar temizlersen bile şuradan çıkan tozu göstereceğim.
uğraşıyorum.
Bu filtreyi şey,
Bu şekilde içinde hiç toz kalmamasını sağlıyorum. Ve filtre temizliği, toz haznesinin temizliği bitti. Şimdi büyük başlığı süpürgesinin temizliğini göstereceğim ama ben yıkamayacağım. Aslında bu parçalar yıkanıyor. Ama şu anda sadece göstermek için açtım. Şu anda yıkamayacağım.
bu yıkanıyor.
Ee, bir para yardımıyla kenarındaki çıkıntıdan saat yönüne çevirerek açıyoruz.
Nereden de? Orada. Bak şunu göstereyim bir dakika.
Evet, burada da yine biriken tozlar var. Benim evimde kedi var, o yüzden biraz çabuk birikiyor bu tozlar. Evet, bunları da buradan güzelce temizliyorum.
Tamam.
Bunu ben ayda bir kere, bu başlığı ayda bir kere mutlaka temizliyorum.
Bir dakika dur.
Bir temizlik beziyle iyice tozunu alıyorum. Daha sonra kağıt filtresini de temizlemeyi göstereceğim.
Atayım da çok abartılı olmasın.
Ee, o yıkandıktan sonra bir iki gün kuruması gerekiyor. Alarm verdiği zaman çekmeye çalışacağım size.
Şimdi takıyorum.
Evet, bu şekilde çıkardığımız gibi takıyoruz ve Saat yönüne çeviriyoruz. Bir ses geliyor tık diye, o sesi duyuyoruz. Bu şekilde temizliğimizi yapıyoruz. Tabii e, temizliği güzel yaparsak makinenin çekim gücü de daha e, güçlü oluyor. Onu da anlıyoruz. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.